Buradaki yangın çok hızlı ilerliyor. Az önce yoldan geçtiğimiz yerler şimdi yanıyor. Tırmıkla olacak iş değil. Su lazım. Araç lazım. Buralar söndürülen yerler. Soğutma çalışması yapılacak. Bu tarafa doğru yangın devam ediyor. Gidiyoruz şimdi. Selamlar herkese.
Selamlar herkese.
Bu sefer size selamımızı maalesef neşeyle, sevinçle veremiyoruz. Maalesef biliyorsunuz ki bir haftadan beri Türkiye'nin dört bir yanında devam eden yangınlar var. Bunlardan bir tanesi de bizim yaşadığımız yer olan Köyceğiz'de. Biz bu konu hakkında biraz bilgi vermek istedik. Çünkü uzun zamandan beri video çekmiyoruz ve sizden bizi merak ettiğinize dair mesajlar alıyoruz. Bunun için size hem teşekkür ediyoruz hem de sizi merakta bırakmamak adına böyle kısa bir video çekmek istedik.
Yani videomuzu telefondan çekiyoruz bir an önce yayınlamak için. Görüntü biraz kötü olabilir. Biraz da bugün bayağı yorulduk, perişanız. O yüzden de böyle yorgun bitkin gözükebiliriz. Şimdiden kusura bakmayın.
Aynen, ama biz iyiyiz. Biz buradaki ekiplere yangın yerinde olsun, yiyecek içecek yardımı konusunda olsun, bilgi paylaşımı konusunda olsun, her şekilde buradaki ekiplere her şekilde yardım etmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğini yapmaya çalışıyoruz. Tabii bu arada biz bu yangın yerine yakın olduğumuz için burada bedenen yardım edebiliyoruz. Siz de yaşadığınız yerlerde bu konuda bize çok büyük destek veriyorsunuz. Hem bize manevi yönden hem de ekipman sağlama açısından çok büyük destek veriyorsunuz. Bir şey eksik oluyor, bir malzeme lazım oluyor. Paylaşıldığında sosyal medyada hemen temin edilip bize ya da işte diğer yangın yerlerine gönderiliyor. Bu konuda biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Yardım konusunda bize çok fazla mesaj geliyor ama şu anda yardım edilecek konularda eksik malzemeler olduğunda biz paylaşıyoruz ya da başka kişiler paylaşıyor. Oradaki eksik malzeme teminlerini Köyceğiz Kaymakamlığı'na gönderebilirsiniz ya da Köyceğiz Belediyesi'ne gönderebilirsiniz. Oradan gerekli yerlere ulaşımı sağlanıyor. Biz de şöyle düşünüyoruz. Bu yangınlar sona erdiğinde, inşallah bir an önce sona erer.
İnşallah.
Erdiğinde evleri yanan, işte eşyaları yok olan insanlara o şekilde yardım etmeyi düşünüyoruz. O zaman sizden bir yardım talebimiz olabilir. Şu anki düşüncemiz o. Köyceğiz'deki yangınla ilgili bilgi isteyenler için şu anda Ağla Yaylası'nın üst tarafında yangın devam ediyor. Bir de Zeytin alanından Beyobası'na doğru bir yangın var. Orada da 3-4 köy boşaltıldı. Köylerde yanan evler var maalesef. Yangında insanların hayvanları tahliye edildi. Evler boşaltıldı. Yani aslında şu anda burada çok kötü bir durum söz konusu. Yani biz burada bu şekilde anlatıyoruz ama içinde olmak, yaşamak çok farklı bir şey. Yani umarız kimsenin başına böyle bir şey gelmez.
Yardım konusunda da şöyle bir şey diyebilirim. Kamyonetiniz, arazi pikabınız, Böyle geniş bir aracınız varsa Beyobası toplanma merkezine gidip meydanda orada ilgili kişilere söyleyip siz de yardımda bulunabilirsiniz.
Bu bölgede yaşayanlar için diyebiliriz.
Evet, bu bölgede yaşayanlar için.
Bu videoyu izleyen.
Biz genellikle oralar çok kalabalık olduğu için Ağla Yaylası'nın sırt taraflarına gidiyoruz. Çünkü gündüz öğlene kadar orada pek kimse olmuyor. Oraya destek vermeye çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Yani gönüllü ekipler az oluyor.
Evet, gönüllü ekipler azalıyor.
Evet.
Ama isterseniz siz de Ağla Yaylası'na gelmek isterseniz sabah 7'de orada olursanız yardım etmek için çok iyi olur. Zaten orada kalabalık olduğu zaman bu taraf koordineli bir şekilde çalışıyor. Fazlalık olduğu zaman ihtiyaç halinde zeytin alanına gönderiliyor. Zeytin alanından Beyobası'na gönderiliyor. Oradan bu taraflara gönderiliyor. Bu üç taraf koordineli bir şekilde çalışıyor arkadaşlar ama inanın yangın sönmüyor.
Sönmüyor.
Helikopterler geliyor, biz müdahale ediyoruz. Arazözler geliyor, sular bitiyor, tankerler çıkamıyor, dozerler çalışıyor, devamlı yollar açılıyor. Ağaçlar böyle birazı kesilip set yapmaya çalışıyor yangın atlamasın diye. Ama şöyle bir tırmık çekiyorsunuz, arkanızı dönüyorsunuz, arkanız alev alev yanıyor. Arkanızı söndürüyorsunuz, duman tamamen sizi kaplıyor. Çalışmak o kadar imkansız, yangın o kadar hızlı ilerliyor ki hiçbir şey anlamıyorsunuz. Yani böyle helikopter geliyor, su atıyor, sanki hiç su atmıyor üstünüze gibi. Yani şöyle diyebiliriz, uçak gelmeden tamamen biz sadece belki burada yangının çok azını görüyoruz. Diğer taraflar perişan oldu, bitti, tükendi. Yani insanlar feryat figan içinde bir şeyler yapmaya çalışıyor ama bizim burada gözlemlediğimizi söyleyebiliriz siz.
Yani
Tamamen sönmesi için gerçekten uçakla müdahale lazım diyebiliriz kendi gözümüzle.
2-3 günden beri uçak desteği geliyor ama tabii çok fazla yayıldığı için yangın yetersiz kalıyor.
Hı hı. Geliyor evet, yetersiz kalıyor.
Yani herkes canla başla çalışıyor. Umarız bir an önce söner. Biz bunu böyle bir bilgi amaçlı çekmek istedik. Arayan soran olduğunda, mesaj atan olduğunda herkese geri dönüş yapamayabiliyoruz. Onu söylemek istedik. Hani en azından buradan toplu bir şekilde cevap vermiş olalım istedik.
O zaman şöyle Köyceğiz'i toparlarsak eğer, yardım etmek isteyen herkes Köyceğiz Belediyesi, Köyceğiz Kaymakamlığı'nı, Ortaca Belediyesi'ni arayabilirsiniz. Oradan da bu tarafa yardımlar geliyor. Eğer buralardaysanız eğer Ağla Yaylası'nda toplanma merkezi var. Oraya gelip yardım edebilirsiniz. Zeytin alanında bir bölge var. Oraya gidip yardım edebilirsiniz. Zeytin alanının içinden yuvarlak çaya doğru giden bir yol var. Orada da çok ihtiyaç oluyor. Orada da bekleyenler, nöbet tutanlar var. Beyobası merkezde bir toplanma merkezi var. Her şey orada koordine oluyor. İsminizi yazdırıyorsunuz. İhtiyaç olduğunda söyleniyor ve ekipman sağlıyorlar size. Yanmaz ayakkabı, eldiven, baret, maske, giysi. Bunlarda herhangi bir sıkıntı yok. Yiyecek içecek konusunda da sıkıntı yok. Destek veren herkese çok teşekkürler. Kamyonetinizle, Arabanızla, arazi arabanızla yardım edebilirsiniz. Öyle bir an oluyor ki yayla köylerine sürekli sıçrıyor. O köyü boşaltmak gerekiyor. Ya ne diyeyim, hayvanları boşaltıyorsunuz, evleri boşaltıyorsunuz. Bugün göreceksiniz böyle traktörlerin arkasında yorganlarıyla, böyle yataklarıyla insanlar gerçekten çok perişan durumda burada. Biz de elimizden geldiğince destek vermeye çalışıyoruz. YouTube'a video atamıyoruz. Anlık böyle ufak tefek bilgileri Instagram'dan paylaşmak durumunda kalıyoruz.
Oradan takip edebilirsiniz. Ya da başka sayfalar da paylaşıyor. Onları da takip ederek buradaki bilgilere ulaşabilirsiniz. Tabii sadece burası değil, dediğimiz gibi yanan yer. Ülkenin dört bir tarafı yanıyor. Sizden bir ricamız var bir de. Hala çöpleri yere atılıp işte plastik şişeler, cam şişeler, içki şişeleri, yani hala her yer çöp dolu. Civarınızdaki ormanlık alanları, park alanları varsa yani yerleşim yerlerinizde de olabilir. Çöpleri toplayalım, bir kampanya yapalım gerekirse. Yani toplansın çünkü bunlar da yangına sebebiyet veriyor.
Yani öyle bir sıkıntılı durum var ki yangın zaten bizim bu tarafa sıçramadı. Dağ köylerine doğru gidiyor. Bizim bu tarafa sıçrarsa sığıl ormanları, yüksek ormanlar var.
Allah korusun.
Biz de diyoruz ki işte birkaç gün daha gidelim, böyle bir günümüzü bizim ormanlarımıza girip cam şişeleri toplayalım. Böyle atık malzemeleri toplayalım ki gerçi sürekli yapıyoruz ama bu sefer biraz daha özen gösterelim. Sıcaklıklar aşırı, yani arabada 53 derece sıcaklık gösteriyor. Dışarıda böyle gölgede 45. Güneşte nasıl bilmiyorum. Bunlar da orman yangınlarına ciddi sebep oluyor. Of, son durum böyle.
Yani durum böyle. Evet, biz kısa bir video yapalım dedik ama yine çok konuştuk.
Evet. Biraz uzun oldu.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Umarız her şey bir an önce yoluna girer ve yine sizlerle daha neşeli bir şekilde buluşabiliriz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.